Dostlarım herkese selam. CoinCim YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Do Kwon cephesinde son dakika bir gelişmesi geldi arkadaşlar. Do Kwon cephesinden ee, iade talebi askıya alındı, durduruldu. Şaşırdık mı? Tabii ki de şaşırmadık. Yani çocuk oyuncağına çevirdiler aslında. Bu konuyu konuşacağız bu videoda. Nunchcoin'i, Bitcoin'i konuşacağız. Bitcoin altmış dokuz bin bandına iğnesini attı. altmış dokuz bine yaklaşık iki ay sonra tekrardan iğneledi arkadaşlar. Ee, birazdan teknik analiz kısmında hepsini yorumlarız. Ee, bu Do Kwon cephesinden gelen detaylar fiyatı etkiler mi etkilemez mi? Kısa vadede fiyat tahminimiz nedir? Hepsini ele alalım. Videoya geçmeden önce abone olmayı, videoyu beğenmeyi mutlaka unutmayın arkadaşlar. iki saniyenizi ayıracak, ayırarak abone ve beğenme işlemini yapabilirsiniz. Ufak da bir duyurumuz var. Eagle Coin, Eagle nokta Monster ön satışta olan bir yapay zeka token arkadaşlar. Bizlerde elli üç bin Eagle Coin mevcut. Yaklaşık bin altmış yedi dolara tekabül ediyor. Stage birdeyken, erken stage'deyken satın aldım arkadaşlar. Aşağıda satın alma linki, referans linkimiz, yani yüzde on ödüllü referans linkimiz açıklamalarda ve yorumlarda mevcuttur. İncelemek isteyen, almak isteyen, bakmak isteyen dostlarımız bakabilirler. Herhangi bir yatırım tavsiyesi kesinlikle değildir. Buy token diyerek daha sonra çıkan ekrandan almak istediğiniz tutarı seçerek çıkan cüzdan adresine gönderim sağladıktan sonra ön satışta olan Eagle Coin'i almış oluyorsunuz. Ve şu anki fiyatı sıfır nokta sıfır iki, Stage bir, Stage ikide fiyat yükselecek arkadaşlar. Linkler açıklamalarda ve yorumlarda. Şimdi LUNC cephesinde çocuk oyuncağı oldu dedik. Niye böyle diyoruz? Çünkü son dakika yaklaşık bir saat önce gelen gelişme Yonhap e, gazetesinden. Karadağ Anayasa Mahkemesi Terraform Labs'in kurucusu Do Kwon'un Güney Kore iadesini durdurdu. Bakın çok önemli. Karadağ Anayasa Mahkemesi Terraform Labs kurucusu Do Kwon'un Güney Kore iadesini durdurdu. Yonhap, e, Güney Kore e, kaynaklı bir o şey olduğunu düşünüyoruz. E, gazete olduğunu düşünüyoruz. Çocuk oyuncağı oldu dedik. Açıkçası sinirliyiz. Cümlelerimizi seçerek konuşmak istiyoruz. Çünkü bu yedinci ya da sekizinci kez gerçekleşiyor. Önce Güney Kore'ye iade edilecek dedi. İade iptal edildi. Sonra Amerika'ya iade edilecek dedi. Amerika iptal edildi. Daha sonra Do Kwon dedi serbest kalacak dendi, iptal edildi. Ev hapsi dendi. Allah'tan o iptal edilmedi. Ev hapsi iptal edilmedi. Ama en nihayetinde bakıldığında bir git gel var. Bir Ali Cengiz oyunları var. Burada arkadaşlar aklımızın almadığı bir şeyler dönüyor. Ben işin içinde A B D'nin olduğunu düşünüyorum. A B D Do Kwon'u kendisi almadan rahat etmeyecek gibi duruyor. Ama bir an önce Do Kwon'un artık bence Güney Kore'ye gitmesi gerek, kendi memleketinde yargılanması ve serbest kalması gerektiğini düşünüyoruz arkadaşlar. Fiyatlara bunun zaten biz etkisini yazdık. Etki edecek dedik. Haber çıktı. Do Kwon serbest, e, düzeltiyorum. Do Kwon iadesi iptal edildi ya da durduruldu. İptal edildi demiyor bu arada. Durduruldu diyor. Yarın bir gün yine derler ki Do Kwon tekrardan iade edilecek vesaire. Ee, inşallah bu sefer iade edilir. Bu arada Twitter üzerinden Lunchcoin'de zaten iş dünyası ve finans alanında trend topic oldu. Zaten Lunch'un E, popülaritesi çok yüksek. Bilmeyen, duymayan kalmadı. E, bu aslında biraz da pozitif yansıyor. Yani hacimlere, fiyata, yüzde iki fiyat artışı, dört sıfır doksan bir ama e, dediğim gibi bu belirsizlikler LUNC'da bizi bitirdi arkadaşlar. Sabrımızı oldukça sınadı. Ama en kısa zamanda inşallah Do Kwon tarafında bir netlik olur diyoruz ve e, Bitcoin'e geçiyoruz. Bitcoin tarafında altmış dokuz bin dolara iğnesini attı. altmış dokuz bin dolara iki ay önce Temmuz'da e, iğnesini atmıştı. Tam iki ay hem de e, bir, bir ay üç hafta desek yeridir. E, bayağı bir düşen grafik göstermişti. Bakın burada dipten toplayanlar, yani burada kırk dokuz binden topladığınızı varsayıyorum. Şu anki seviye itibariyle yüzde kırk potansiyel kar aldınız Bitcoin'de. Dipten toplamayı başaranlar yüzde kırk, yüzde otuz dokuz karını aldılar. Peki şimdi senaryoda ne olacak hocam? Yaklaşık olarak altmış sekizi kırdığı için altmış sekiz dört yüz dirençti bildiğiniz üzere. altmış sekiz bin dört yüzü kırdı ve burada dirayet gösterebilirse burada güncel yatay havuz oluşturur. Yatay trend oluşturur. Burada arkadaşlar altmış sekiz ve yetmiş iki bin dolar arası çiziyorum hemen. yetmiş iki bin dolar arası git gel yapar. Ee, ne yapar? Zirve seviyeler midir? Tartışılır ama e, bu aralıkta git gel yapması A T H'ı tetikleyebilir. Çünkü zaten altmış dört bin A T H şu anda A T H tetiklemesi için yaklaşık olarak fiyat bandı itibariyle yüzde yedilik bir artış göstersin, Bitcoin A T H tazeler. Yani yaklaşık olarak hemen bakalım, on dört Mart iki bin yirmi dörtte A T H yaptı yetmiş dört bin lira. Mart'tan bu yana Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim yedi ay sonra bu seviyeleri görmüş olur arkadaşlar. Zaten e, bizim temennimiz yetmiş dördün üstüne çıkabilmesi. Özellikle de yedi Kasım A B D, beş Kasım A B D seçimleri, yedi Kasım Fed'in faiz indirimi derken bu seviyeler gelecektir. Bu altcoin'lere de yansıyacak. Lunch Luna U S D C'de de fiyat artışı tetiklenebilir. Dogecoin, S H I B, M M coin'lerde özellikle Doge, S H I B, Floki bunlarda da bir tetikleyici unsur olabilir. Ethereum'da da zaten e, hareketi getirir. Temennimiz bu yönde. Beklentimiz bu yönde. İnşallah böyle olur arkadaşlar. Ee, ama bu Do Kwon'un olayı biraz canımızı sıktı açıkçası. Polymarket'in verilerine göre Donald Trump'ın kazanma şansı yüzde altmışı geçti arkadaşlar. yüzde altmış nokta yedilerde. Yani Donald Trump'a şu anda garanti gözle bakılıyor. Şu an A B D haritası karşınızda ve A B D haritasının çoğunu Donald Trump görünüyor. Anketler tabii ne kadar doğru tartışılır ama Donald Trump'ın kazanması durumunda Bitcoin'de bir bayram havası olacaktır. Kriptoda bir bayram havası olacaktır. Çünkü Donald Trump ciddi anlamda kripto ile ilgili önemli söylemlerde bulunan bir isim. Kriptoyu yakından takip eden, bizzat en az üç dört tane coin çıkarmış kendi adı altında. Coin çıkarmış bir isim arkadaşlar. Donald Trump kazanması durumunda kriptoda da güzel şeyler olacağını düşünüyoruz. Tabii detaylar geldikçe paylaşırız ama Do Kwon'un olayı dediğim gibi can sıktı, onu paylaşmak istedim. Fiyatlarda şu anda gitgelli bir durum söz konusu ama ben pozitifim. İyi şeyler olacağını düşünüyorum. Sizler düşüncelerinizi ve yorumlarınızı aşağı açıklamalarda, yorumlarda belirtebilirsiniz.
E, bu Eagle Coin ile ilgili de arkadaşlar Eagle Coin e, şimdi bicity ile aynı vesaire diyenler olmuş. Şimdi arkadaşlar genelde paneller aynı olur zaten, satış panelleri. Bu olur. Buna bir benzer, bunun bir benzeri olur. Önemli olan projedir. Yani ben panele çok takılmam. Projeyi incelerim. Projem bizzat benim kafama yattı. Ama kendim risk analizlerim doğrultusunda yattığını söyleyeyim. Yani siz işte bunun kafasına yattıysa ben de gideyim alayım vesaire gibi e, düşünmeyin. Tabii ki siz de inceleyin. Ben size incelemeyin demiyorum. Aşağı linki bırakırım. İnceleyin mutlaka. Kendi kafanıza yatarsa tabii yatırımınızı yaparsınız, yapmazsınız size kalmış. Yapay zeka projesi olmasından ötürü ve e, aslında sağlam gibi görünüyor. Şimdi bilemeyiz, sağlam görünüyor. E, arzı düşük, arzı hoşuma gitti. beş milyon arzı var totalde, beş yüz milyon düzeltiyorum. beş yüz milyon arzı var ve dolaşım yüz milyon. Şu anda satılacak olan yüz milyon bir arzı var. E, bu yüz milyonluk şurada da görüyorsunuz tot-, total token yüz milyon. Fiyatı da bence gayet ideal olduğu için ben ön satışta bin altmış yedi dolarlık aldım. İnşallah Allah utandırmasın dedik. Aldık arkadaşlar, bekliyoruz. Olur olmaz bilemem ama olursa güzel olur. Çünkü ön satış projeleri listelendiğinde gidip satabiliyoruz. Stage birden aldık zaten. Stage birden bu sefer yüklü aldım. Bicity'deki hatayı yapmadım. Bicity'de beklemiştim. Stage birde hemen almamıştım. Burada aldım arkadaşlar. Ee, tabii ki de yatırım tavsiyesi vermiyorum. Böyle bir projenin olduğunu da bilin. Linkleri bırakırız aşağıya. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşene dek hoşça kalın.